Hepinize merhaba. Bugün yedi saniye challenge videosu çekiyoruz. Ben Ege.
Ben Ali Efe.
Evet, e, hemen videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, e, şimdi taş kağıt makas yapacağız. Evet, ben kazandım arkadaşlar. <laughs> Çok basit oldu. Erkekler hep taş yapıyor ilk turda. Bunu hep biliyorum. Şimdi arkadaşlar yedi saniye challenge'ımızda buradaki gördüğünüz ne denilir buna?
Duba. Duba Duba.
Duba duba. Arkadaşlar dubaya yedi saniye üstünde dubanın üstünde durmaya çalışacağım.
Bu arada bayağı sallanıyor bu. Bakın bayağı sallanıyor bu. Sayıyor mu?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı saniye.
<laughs>
Neyse tamam, yedi saniye dedik.
Şimdi yedi saniye challenge görevimizde e, kapısı açık bir araba gördük. Yani kapısından kastım.
Bakın, bakın.
Pencereleri açık. E, ben buradan kolumu sokacağım.
Ben korkuyorum ya, yapmasak mı ya?
Yapacağız kanka.
Allah.
Görev.
Oğlum açıldı lan harbiden.
Kolum ağrıyor kanka, dur.
Lan kapı. Hayır oğlum, mal mısınız siz?
Yapacaksın kanka. E, yedi saniye içinde arabanın içindeki bütün ışıkları açacaksın.
Salak, araba bizim değil. Arabayı tanımıyoruz.
Saymaya başlayacağım. E, yapamazsan kameramandan ve benden falaka yiyeceksin.
A- Oğlum yapmayalım lütfen, yapmayalım.
Yapacaksın üç, iki, yapacaksın.
Ha kalk, yapılmaz yapılmaz. Işığı nerede ki bunun? Kameraman gel.
İncele, incele.
Açıldı.
Tamam.
Kapat.
bir, iki, üç, dört.
Kapattım. Oğlum yapılmaz bu. Ne, açıp kapatacağım mı?
Hayır, bütün ışıklarını açacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Ah. Yeter yeter. Yeter yeter.
Tamam, yeterdi bu kadar arkadaşlar. Yeteri kadar açtı zaten. E, arabayı olduğu gibi bırakalım bence artık. Abartmaya gerek yok.
Ağzına sıçayım sen ya. Bak bekle, ben sana ne yapacağım, bekle. Ya ben şunu.
Burası kanka.
Lan bırakın lan. Oğlum niye bağırdın? Evet arkadaşlar, şimdi şimdiki görevimiz yedi saniye challenge'daki yeni görevimiz. Ee, yokuşu görüyorsunuz arkadaşlar. O yokuştan e, o yokuştan Ali Efe arkadaşımız gel bakalım. Evet, misafir çocuğu gibisin.
<laughs>
Sana o acılar çektireceğim. yedi saniye içinde e, aşağı kadar inemezse benden sert bir şekilde yumruk yiyecek. Hemen başlayalım. Buyurun.
Başla deyince başlayayım.
Tamam. bir, iki, üç başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bitti. Sert bir yumruk yiyecek. Sert bir yumruk yiyeceksin. Evet, şimdi bu yedi saniye challenge'ımızdaki görevi, yokuş aşağı görevimize yapamayan, bu kolay görevi yapamayan arkadaşımız Ali Efe Gülen benden bir yumruk, et, yumruk yemeyi hak etti.
Ben yumruğu kabul etmiyorum.
Niye?
Sen yedi saniye içinde oraya kadar in. Ben kendim e, senden bir tane yiyeceğim. Bir tane de kameramandan yumruk yiyeceğim. Ama yapamazsan ben kabul etmiyorum yumruğu.
İnemezsen?
Yani yapmayacaksın kısaca. Ve süreyi de burada tutacağım.
Tamam. Şu elimdekini tut. Kameraman. Sen kameraman bu tarafa geç.
Başla deyince başlatacağım kronometreyi, bekle.
Tamam.
Kronometreye gidiyorum.
Bir, iki, üç.
Biraz sonra dedim ha.
Ee, gördünüz.
Yendi.
Nereden yendi kanka?
Yendi.
yedide in, yedide inemedi.
Yendi.
sekiz. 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 Arkadaşlar burada ben kontrol yapacağım. sekiz diyorum. Siz onu aldırış etmeyin. sekiz kanka, sekiz kaybettin. Yumruğum iptal.
Nasıl ya?
Hatta bak dokuza kadar çıktık ama ben durdurdum sonra.
Kabul etmiyorum.
Kabul edeceksin abi. Biz sen kabul ettiğin iddiayı, kabul ettiğin iddiayı kabul etmeyecektin.
Ceza cezadır. Ceza cezadır.
Kabul etmeyecektin iddiayı.
Ceza cezadır.
İddiayı kabul etmeyecektin.
Ceza cezadır.
Hiçbir şekilde kabul etmiyorum arkadaşlar. Kameranın önünde görüyorsunuz.
Ceza cezadır.
İnemedi yedi saniye içinde. Bana kendi yapamayacağı bir görev verdi. Kendi yapamadı bunu. Ee, çek Efe. Çek Ege'yi.
Yapardım da arkadaşlar ayağımdan dolayı işte.
E, sallıyor işte, bahane buluyor. Ee, şimdi yeni görevimize geçelim. Şimdi görevi ben veriyorum. Ee, Ege şimdi bir adet şişe bulacak yedi saniye içinde. Şişeyi aşağıya atacak. Ee, bodrumu gösterelim. Şu bodrumun içinde şişeyi patlatacak. Ee, şişeyi aramaya başlayalım şimdi.
Ulan ben şeyi nerede bulacağım?
Bulacaksın artık. Ee, şişeyi arıyoruz. Başla Ege. Ben bu sürede süreyi ayarlayayım.
Buldum.
Tamam.
Ramazan'da buldum. Diğer tarafı aslan. Çek, çek burayı.
altı. Ege.
Tamam atayım bekle, evet bulmakta değil.
Peki.
Burayı çek, iyi çek burayı.
İyi çek burayı.
Flash'la tut burayı. Sen de flash'la.
Kaç.
Evet arkadaşlar, şimdiki görevimiz benim görevim. Alefe eğer dört sektiremezse dört, e, arkadaşımız çok sektiremiyor diye dört. dört sektiremezse eğer benden yumruk yiyecek.
Var bir şey yap.
Bakalım bakalım hadi. Sektirmeye başla. bir, iki, iki.
Tekrar tekrar tekrar.
Tamam bir şansı daha olsun hadi. üç şansı var. bir, iki, üç.
Tamam. Ver.
Son şans. Yoksa bir yumruk geliyor. bir, iki, iki. İki yumruk geliyor. Gel lan buraya. Gel gelsene lan. Gel lan. Benden kaçamaz arkadaşlar. Benden kaçamaz. O yumruğu benden yiyecek. Gel.
Abi rahat bırak beni ya.
Gel. Saat gecenin on ikisi. Seni ben çekeceğim Fatih. Bekle sen.
Görürsün. Bakalım her şeyde biliyor musun?
Haydi. Göster kolunu bana.
Bir topu ileri atayım da. Heh. Evet şimdi. Yumruk geliyor arkadaşlar. Tam bu tarafa. Açalım mı?
Açmak yok.
Tamam. Geliyor.
Oo, çok sert.
Acı acı bak, sert vurmadım. Arkadaşlar sert vurmadım. Evet. Kam e, kolumun son halini göster. Sert vurmadım hemen şurada. Kameradan görünüyor mu?
Abi benim ten rengim çok beyaz, ondan çok fena kızarıyor.
Aa bakın şurada bir kızarıklık var. Tamam.
Yani benim ten rengim beyaz diye çok kızarıyor. Ondan dolayı. Ee,
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğer videomuz Kral Vezir olacak arkadaşlar. Eğer bu videoyu çekmişse like atıp abone olmayı unutmayın. Diğer videomuz Kral Vezir olacağı için e, çekmemiz için altmış like gerekiyor arkadaşlar. E, ama üç kişi çekmemizi istiyorsanız seksen like gerekiyor. Sizleri seviyorum ve görüşürüz.